Minişler, yalancı bakıcı. Of, bugün günlerde acaba ne yapsam? Düşüneyim, düşüneyim. Bugün annemin okulu var. Ama yatağında zıplamak çok iyi bir fikir. Gir anne, kendi odana gir. Kızım benim odamda ne işin var? Yine. Yani etraf geziniyordum. Bak sana bakıcı tuttum. O sana bakacak. Hayır. Kızım, neden bu kadar bakıcılardan nefret ettiğini bir türlü anlayamıyorum. Biliyor musun bizim çocukluğumuzda da hep bakıcı bakar öyle falan. Ya anne nerede peki? Geliyor, yoldaymış. Ha, bir kim bilir onun yolda neler uğrayacak. Of kızım, beni çok sinir ediyorsun. Geldi bile. Ben bakarım. Ya gelin hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şurada kızım. Sen ne kadar tatlısın. Evet. Bak sana anlatıyorum. İlk böyle YouTube'larda gördüğüm gibi sakın zehir falan kullanmayacaksın. Asla ama öyle bir şey yapmam. İki, sakın boya verme. Her tarafa boya sıçratır. İki, süt alerjisi var lütfen. Peki. Ve söyleyeceklerim bu kadar. Ben gidiyorum. Bir işim var küçük. Peki sen de çok eğleneceğiz. Kim bilir nasıl eğleneceğiz. Peki bak. Ona böyle şeyler falan söyleyebilirsen onu aldanma. Peki. Neyse ben çıkıyorum. Bye bye. Bye bye. Çık. <sighs> Ben burada kalıyorum. Beni rahat bırak. Yok ben burada kalıyorum. Ya sen beni nasıl bir taklit ediyorsun? Ederim sana ne? Ha edersin. Bunu biliyorum ama sen bana karışamazsın. Gel buraya. Orada ne yapıyorsun bakayım? Sana ne? Tuvalete gideceğim. Peki ben de geliyorum. E neden geliyorsun? Hiçbir şey. Hastalık ya. E çık. Of. Nerede bu? Nerede? Beze ulaşmam lazım. Şuna bak, gelir gelmez dondurmamızı yemiş. Ha burada. Gidip hemen onu bağlamam lazım. Ya nerede? Bezi bağ bağladıktan sonra. Eski atmak güzel bağladım.
Seni aradım. Ne yapıyorsun hadi tuvalete gir. Hayır bilmiyorum. Çünkü ben tuvaletimi yaptım. Nasıl yaptım? Ben seni görmedim. Yalan söyleme. Bak. Ben şey yaptım. Hmm, ben aldım bez bağladım. Bir de kendi söylüyorsun. Çık bakacağım gerçekten bu arada. Ya ne diyor bu, çok saçma bir kadın ya. Evet bağlamışsın. Arkadaşlar kardeşimden ses çıkabilir. Yani o yüzden özür dilerim. Ya tamam, bu sefer kazandım biz konusunda. Peki. Tamam. Peki ben yemek hazırlıyorum. Sen oturacaksın. Sen bana karışamazsın. Bir de girerken sapık diyecektim bu arada. Ben şimdi sapık mıyım? Evet sapıksın. Sen bir... Onu söyleyeyim neyse. Ya kesin bu bir şey yapacak. Kesin ama kesin. Püf. Ben de biraz şurayı keseyim. Of. Kadına bak ne yapmış. Neyse bunu ben sipariş ederim. Neyse ben gidip şey izleyeyim. Of. Hele şükür. Zehirimi çıkarttım çantamdan. Ah gidip hazır olmuştur. Gidip bir alayım. İçeceği de bu yaptım. Allah Allah. Çay içsin daha iyi. Biraz şimdi şuna zehir katalım ne diyecekmiş. Tamam. Ne yapayım? Şunu da nereye atsam? Aa, ben havuzuna atayım ben bunları. Bunun bir havuzu vardı. Havuzları buraydı. Ay. Hele şükür gittim. Ben de o sırada gidip bir zehir kattığım için onu pişirdim. Yemek hazır. Eski açlıktan öldüm. Cupcake mi yaptın? Evet. Aa, tamam ben içerideyim. Bunların hepsi bitecek. Hiçbir lokma kalmayacak. Sen bana böyle mi bağırıyorsun? Evet tabii ki de bağırmıyorum yani. Of ben çay içmiyorum ya. Bunu gidip bir atayım ben. İlk şunu bitireyim. Hı. Şimdi bunu nereye atacağımı düşünüyorum. <gasps> Havuza atayım. Ya burası kötü bir fikir. Ben gidip balkondan aşağı atacağım. İşte atarım da atarım. Neyse. Bir, üç. Bir. Heh.
Ben bitirdim. Ah, her şükür bitmiş. Aferin. Biraz daha zehir geçer. Hmm, bitti. Gel ikimiz televizyon izleyelim. Ay bir de sen izleyeceğim. Ay kesin içmiştir. Ne içmişimdir? Hiçbir şey tatlım. Ya, reklam var işte. Evet olabilir ama. Ay gerçekten de delisin. Ben mi deliyim? Evet sen delisin. Bir kez sensin. <gasps> Anneme seni şikayet edeceğim. Tamam. Heh, ben öyle sanki çok kolay susadım. Bence bu içmemiştir. Tam bir saat sonra. Ya bu gerçekten içmemiş. Ne? Hiçbir şeyi. Sen o gerçekten içtin mi? Evet içtim. Bak bana doğru söyle. Aslında ben balkondan aşağı attım. Senin saçını başını yolarım. Ding dong. Senin kafanı yolacağım biliyor musun? İçeriden olmuş sesi geliyor. Ne yaptı bu yalancıdır kesin. Ağaçlarında için teşekkürler. Aa, kızım ne oldu? E şey ona bir şey olmadı ki. Hayır anne bu zehir katmış çayın içine ne? Ve de bana hep delisin falan diyor. Git kovuldun. Maaşımı almıyor muyum? Tabii ki de almıyorsun. Git evimden çık çık. Oh iyisin değil mi? Evet anne iyiyim. Peki. Altındaki bez ne? Ya şimdi uzun hikaye. Ha, tuvalete gittin o da girmeye kalkmıştı. Nereden biliyorsun? Çünkü ben neredeyim? Şey şimdi kızım ne yedin sen? Cupcake yedim. Tamam iyi içecek hiç içmemişsindir. Ben gidip sana biraz içecek koyayım. Tamam. Bitti mi? Evet bitti. Kestik. Merhaba arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yalancı Bakıcı adlı videomuzu beğenmişsinizdir. Yeni minişler. Yeni minişler değil de arkadaşım işte. Her zaman arkadaşlarımı değiştirip yeni bir heyecan katıyorum. Yakında bir videomuz daha geliyor. Hatta bu öğretmen olacak arkadaşlar. Bu öğrenci olacak. Güzel bir videodur arkadaşlar. Eminim ben size sınav oluyorlar böyle. Çok güzel olacak. Belki çekimem arkadaşlar. Neyse izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın.